Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder ki, kim, Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Kardeş biraz sus, nereye kadar? Sen de her söz, yatıya kadar Nereden çıktın bro? Kimse bilmiyor Sahte o tapun, inşaatta topun Bora Paris Aşkım rap ve platonik yok yerime varis <laughs> Rapimi bitirecen ah Beni mi bitirecen ah Beni de bir denesen ah Ama bak ben acımam ah Soluna bak hadi bu da bir parodi yalan al pes Orada burada rap ede bu kadar kendinin önünü kes Kafama ne yediniz yine de yemedi filminiz Bir iki boş kelimeniz Rapimi kaldı ki priminiz Lafım ona da gider Buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder Kimisi sever, kimisi yerer lafım ona da gider Buna da gider Hepinizi toplasak kaç adam eder Kimisi sever Kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider La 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 Beni duyunca hemen kulağına tıka La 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 Rap'i duyunca hemen kulağına tıka <molly> Bakın diyorlar rap'e balon Biçeriz popuna don Bizimki listede en önde duruyor patlar elinde popun <ös> <sm Doing> Kalemunun gibi değişen o kodumunun konumunun. Rep geliyor panik olun. Rep vuruyor ayık olun. Aharisten gazeli mavalı kes.